Bugüne kadar gerçekleşmiş en korkunç olayı sizlere anlatacağım. Bu korkunç olay aynı zamanda Morokko ülkesinde geçiyor. Bugün sizlere adından biz çocukken bahsedildiğinde korku ve dehşet içinde dinlediğimiz eşek ayaklı adamdan bahsedeceğim. Ama öncesinde destek için videomuzu beğenmenizi ve neler hissettiğinizi yorumlara yazmanızı isteriz. İyi seyirler. Geçmişte kırsalda, köylerde ve hatta şehirlerde bile hikayesini size anlatan ve anlattığını duyduğunuz birileri de muhakkak olmuştur. Bu adam daima bir pelerin giyen ve eşeğe binen bir adam. Bu adam köyleri, evleri ve şehirleri dolaşır. Kıyafet, yiyecek, tatlı ve çeşitli şeyler satmasıyla tanınır. Bu adamın birçok korkunç hikayeyle ilgisi vardır. Bu ürkütücü hikaye bu adamın giydiği elbise altında korkunç bir şey gizlediğini anlatır. Sakladığı şey insan ayağından çok eşek ayağına benzeyen ayağıdır. Bu durum onun ayağını saklamasına sebep olan şeydir işte. Rivayete göre bu korkunç görünüşlü adam evlere küçük çocukları bulup kaçırmak için giriyor. Adam küçük çocukları bulur ve fırsatını bulduğu gibi onları kaçırır. Rivayetler bu adamın çocukları gömülü hazineye ulaşmak için kurban ettiğini söylüyor. Mesela gözlerinde siyah nokta olan erkek çocukların ve perçemi olan kızların hazine bulmada ona yardımcı olduğunu düşünür. Diğer bir yandan bu adamın çocukları yabancılardan korumak için aileler tarafından çağrılan bir efsane olduğunu düşünenler de var. Düşünün ki siz bir çocuksunuz ve size ayağı insan ayağından çok bir eşek ayağına benzeyen bir adam görürseniz ne yapacağınız söyleniyor. Bu durumda kuşkusuz paniğe kapılır ve ona yaklaşmazsınız. Bazıları da bu adamın anne babalar tarafından çocuklar yaramazlık yaptığında onları o davranıştan alıkoymak için çağrıldığını söyler. Fakat bu olayın sebebini boş bir şeye bağlayanlar da var. Bu eşek ayaklı adam hakkında olan hikayelerden biriydi. Başka bir korkunç rivayet ise bu adamın yine eşek sırtında Fas'taki köy evlerini dolaştığını ve dolaştıktan sonra ailelerin kız çocuklarını hiç iz bırakmadan kaçırdığını söyler. Tüm insanlar o adamın köye gelişinden sonra birkaç dakika içinde kaybolan küçük kızı aramak için seferber olurlar. Birkaç dakika sonra küçük kızı eşek ayaklı adamın yanında bulurlar. Bu hadiseden sonra korkunç adam hakkındaki ürkütücü hikayeler yayılmaya başlar. Bu eşek ayaklı adamın ürkütücü hikayesi birçok Orta Doğu ülkelerinde yaygınlaşmıştır. Size de küçükken bu tarz hikaye anlatanlar oldu mu? Yorumlarda lütfen belirtin. Lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bu videoları izlemenizi tavsiye ederiz. İyi günler.